İç cephenin güçlendirilmesi başlığı önemli. Başkent hareketli bir gün geçirdi bugün demiştik. DEM Parti'nin İmralı'da terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'la görüşmesinin ardından önemli bir gelişme oldu. Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan ve Ahmet Türk M H P lideri Devlet Bahçeli'yi mecliste ziyaret etti. O kritik görüşme kırk dakika sürerken Bahçeli misafirlerini kapıda karşıladı. Yine kapıya kadar da uğurladı. DEM heyeti yeni haftada AK Parti ve C H P'yi de ziyaret edecek.
Tabii ki, tabii ki.
Önce Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, ardından M H P lideri Devlet Bahçeli'nin kapısı çalındı. Siyasette yeni yıl İmralı'ya giden DEM Parti heyetinin meclis turuyla başladı. Siyasette bahar havası M H P lideri Devlet Bahçeli'nin yirmi iki Ekim'de yaptığı ezber bozan İmralı çağrısıyla başlamıştı. Ardından ilk adım atıldı. DEM Partili Sırrı Süreyya Önder'le Pervin Buldan yirmi sekiz Aralık Cumartesi günü İmralı'da terör örgütü elebaşı Öcalan'la bir araya geldi. İmralı'dan getirilen pozitif adımı atmaya ve çağrı yapmaya hazırım mesajı siyaset arenasında yankılanırken DEM Parti'nin görüşme trafiği başladı. İlk durak Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un makamı oldu. Ancak heyette sürpriz bir isim daha vardı. İmralı ziyaretini gerçekleştiren Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan'a DEM Partili Ahmet Türk de eşlik etti. Kurtulmuş görüşmesine giderken Önder'in elindeki dosya dikkat çekti. Peki kırk beş dakika süren görüşmede ne konuşuldu? Açıklama DEM Partili Önder'den geldi.
Yaptığımız görüşme hakkında bilgilendirdik. Önerilerini dinledik. Ee, bir genel değerlendirme yaptık.
M H P randevusunun saati de on beş olarak açıklanmıştı. Bahçeli tam vaktinde meclisteki makam odasının kapısında karşıladı heyeti. Bahçeli DEM Parti buluşması kırk dakika sürdü. Ne Bahçeli ne de DEM Parti heyetinden bir açıklama geldi. Görüşme sonrası taraflar makam kapısının önünde gazetecilere birlikte poz vermekle yetindi.
Teşekkürler arkadaşlar.
Ziyaret sırasında Ahmet Türk Bahçeli'ye Mardin tespihi hediye etti. DEM Parti'nin siyasi partiler turu önümüzdeki haftada devam edecek.
Sanırım pazartesi Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti ve mecliste e, temsil edilen bütün partileri e, ziyaret edeceğiz. Bu, bunun zamanlaması bu randevularla şekillenir. Bütün bu e, ziyaretleri yaptıktan sonra heyet olarak yine kapsamlı bir açıklama yapacağız.
Siyasi parti turunu tamamladıktan sonra DEM Parti sivil toplum kuruluşlarıyla da bir araya gelmeyi planlıyor. Sonrasında da heyetin Ocak ayı içerisinde İmralı'da ikinci bir görüşme daha yapacağı konuşuluyor.